Ne yapacaklarını şaşırdılar. Kızıl Elma ve Milli Muharip Uçak Yunanistan'ın uykularını kaçırdı. Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak ve Bayraktar Kızıl Elma Yunanistan'ın uykularını kaçırdı. Yunan Askeri Akademi Profesörü Kostas Grivas, Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak ve Bayraktar Kızıl Elma hakkında dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Grivas, Türkler hava kuvvetlerinin yapısını değiştiriyor. Yerli üretime ve insansız hava araçlarına çok fazla yatırım yapıyorlar. Yeni tasarımlar üretiyorlar. Bunlardan en etkileyici olanı ise ünlü Kızıl Elma diye konuştu. Kızıl Elma'nın görünmezlik özelliklerine sahip olacağını dile getiren Grivas, ilk uçuşunu kısa bir süre önce yaptı dedi. Kızıl Elma'nın Türk Savunma Sanayi tarafından üretilen milli füzeler ve silah sistemleriyle donatılacağını aktaran Grivas, Türkiye ile ilgili en büyük endişem Eurofighter, Sukhoi gibi uçakları veya başka bir şey alması değil. Benim endişem kendi geliştirdiği sistemler. Uzun vadede tehlikeli oldukları kanıtlanabilir şeklinde konuştu. Türkiye'nin SİHA'ları Yunan hava sahasını ihlal etmek için kullanıldığını iddia eden Grivas şöyle devam etti. Bu durum Yunan Hava Kuvvetleri'nin yorulmasına neden oluyor. Bu bir tür asimetrik tehdit. Tabii bir de Türkler TFX gibi kendi insanlı jetlerini İngilizlerin yardımıyla geliştiriyorlar. Böyle bir sistem üretmek çok zor. KF-21'i geliştiren Güney Kore gibi çok daha ileri teknolojiye sahip ülkeler bile gecikmeler yaşıyor. Ama hiçbir durumda Türkiye'yi küçümsememek lazım. Bu Türk jetinin ne zaman hazır olacağından emin olamayız. Ama her halükarda Türkler teknolojide sıçrama yaptıklarını gösteriyor. Grivas sözlerinin devamında Yunanistan'ın yurt dışında pahalı silah sistemleri satın almak yerine Türkiye gibi kendi yerli silah sistemlerini geliştirmesi gerektiğini söyledi. Montajı tamamlandı. Milli Muharip Uçak ayağa kalktı. 8 Aralık 2022 tarihinde TUSAŞ CEO'su Profesör Doktor Temel Kotil tarafından yapılan açıklamada teslimatını 2028'de yapacağız. 2028'den sonra ayda 2 tane milli muharip uçak üreteceğiz. Yılda 24 tane yapıyor. İhtiyaç olursa bu katlanarak artabilir. Milli Muharip uçağın iniş takımları geldi. Bu ayın 20'si itibariyle iniş takımları üzerine olacak ve motorları takılacak ifadelerinde bulunmuştu. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın havalanmasının yankıları sürerken, Milli Muharip uçağın üretilen ilk prototipi iniş takımlarının üzerine alındı. Uçağın ön ve ana iniş takımlarının montajının tamamlandığı görüldü. Ayrıca Milli Muharip uçağın taşıyıcı mühimmatlar da görüntülendi. Öte yandan Milli Muharip uçağın elektrooptik hedefleme sistemiyle kızılötesi arama ve takip sistemi yerleri net bir şekilde görülüyor. 8 Aralık 2022 tarihinde TUSAŞ CEO'su Profesör Doktor Temel Kotil tarafından yapılan açıklamada Teslimatını 2028'de yapacağız. 2028'den sonra ayda 2 tane Milli Muharip uçak üreteceğiz ifadeleri kullanılmıştı. Türk savunma sanayinin en büyük projesi olan Milli Muharip uçağın ilk prototipi geçtiğimiz günlerde nihai montaj hattına alınmıştı. Uçak Mart 2023'te hangardan çıkış yapacak. TUSAŞ tarafından 3 adet Milli Muharip Uçak Blok 0 ve 1 adet de Milli Muharip Uçak Blok 1 prototipini üretileceği biliniyor. 2026 sonuna kadar 3 adet Milli Muharip Uçak Blok 0 prototipinin üretiminin tamamlanması planlanıyor. 2029 yılından itibaren ise Milli Muharip Uçak Blok 1 konfigürasyonunun üretim faaliyetlerinin başlaması ve 10 adet Milli Muharip Uçak Blok 1 AC'nin Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi hedefleniyor. İlk etapta 4,5. nesil olarak nitelendirilecek Milli Muharip Uçağın nihai aşamada 5. nesil statüsüne ulaşması hedefleniyor. Halihazırda ABD üretimi F-22 ve F-35 savaş uçakları 5. nesil savaş uçakları olarak biliniyor. Rus yapımı Su-57 ve Çin yapımı J-20 platformları ise 5. nesil statüsüne ulaşmayı hedefleyen 4,5. nesil savaş uçakları olarak nitelendiriliyor. Her şeyin yolunda gitmesi durumunda Türk Hava Kuvvetleri 2030'lu yılların ilk yarısında Milli Muharip için IOSFOC ilan edecek. Milli Güvenlik Kurulu'nun ilk toplantısının bir gündem maddesi de Hatay'a öncelik vermek üzere depremden olumsuz etkilenen sınır illerinin demografisini yeniden ele almak olmalı. Bu nüfus ve nüfuz meselesi için çok mühim. Zira Hatay'dan başlayan göçü ciddiye almak zorundayız. Kentten ayrılanların gittikleri illerde de tespiti yapılmalı ve memleketlerine dönüşleri teşvik edilmeli. Antakya'da AFAD Koordinasyon Merkezi'nde buluştuğumuz AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, acısını yüreğine bastırarak sadece bugünün dramını değil, yarının tedbirlerini de konuştu bizimle. Yayman, çiçek kokulu ablamı, sırdaşım abimi, kıymetli yengemi, değerli eniştemi, Emine halamı, yeğenlerim Bestami, Mehmet, Merve, Zehra'yı, dayımın eşi, kızları dahil 11 yakınımı kaybettim. Acımızı, milletimizin acısını paylaşarak hafifletiyoruz diyen, depremin yakıcılığını iliklerine kadar yaşayan bir isim. Hatay'ın hassas noktalarını Hatay üzerine oynayan muhaberat unsurlarını da iyi biliyor. Hatay bereket şehridir. Mecburiyetten kenti terk edenler şartlar düzeldikçe topraklarına dönecektir diyor, umudunu koruyor. Serin Yol 8. Komando Tugayı'nda görüştüğümüz Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da depremin ilk gününden itibaren Hatay'da. Akar, imar, afet ve acil durum yönetimi ile ilgili detaylara hakim olsa da kendi alanı dışındaki konulara girmek istemedi. Deprem haberi alındığı andan itibaren askerin sahaya çıkmadığını ileri sürerek milletin sinir uçlarına basan muhalefeti söyleyeceği epeyce sözü vardı ama gün birlik ve beraberlik günü, her şeyin vakti var demekle yetindi. Bu nedenle ben kişisel bilgi ve izlenimlerimi paylaşmak durumundayım.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a deprem haberi süratle bildiriliyor ve tüm devlet kurumları alarma geçiriliyor. Cumhurbaşkanı saat sabah 5'ten itibaren farklı kurumlardan gelen ön bilgileri alıyor. Hasar yaygın ve ağır görünüyor. Saat 06'da Genelkurmay Karadeniz Hava Kuvvetleri Kriz Merkezleri çalışmaya başlıyor. Uçakların ve gemilerin hazırlanması emri veriliyor. Saat sabah 7 civarında Kayseri'deki üste bulunan 3 adet A400M nakliye uçağı arama kurtarma ekiplerini çeşitli illerden deprem bölgesine nakletmek için pistte hazır bekletiliyor. Saat sabah 7.30'da Bayraktar, Sancaktar ve İskenderun gemileri göreve hazır duruma getiriliyor. Malatya 2. Ordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak sabah 05.10'da sorumluluk alanına dair bildirimleri topluyor. Ordu karargahının karşısında yıkılan binaya istihkam kurtarma timi sabah 8.30'da giriyor, canları kurtarıyor. Diğer birlik komutanlarına valilerle temasa geçin, ne istiyorlarsa karşılayın emri gönderiliyor. Askeri kanallar açık ama sivil iletişimde aksaklıklar yaşanıyor. Bölgede başlayan akaryakıt sıkıntısı nedeniyle NATO stokları açılıyor. Ordu evleri, askeri kamplar depremzedelere tahsis ediliyor. Hatay Havalimanı pistin ağır hasarlı olması, sert kış şartları ve hava muhalefeti yüzünden 40 dakikada bölgeye intikal edebilecek uçak ve helikopterlerin gelişi uzun saatlere yayılıyor. İlk depremin şoku atlatılmadan ikinci depremin şiddeti de müdahale ekiplerinin kabiliyetini kısıtlıyor. Örneğin 6 Şubat günü öğle saatlerinde Malatyalılara bir tas sıcak çorba ikram eden askerin mutfağı da yıkılıyor. İncirlik'teki tanker üst komutanına ABD'nin elindeki uçak ve helikopterlerden de yararlanın emri gönderiliyor. 10 helikopter ve 2 uçak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin koordinasyonunda bulunuyor. Elbette kritik husus Gelibolu'dan Tunceli'ye, Sakarya'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kadar değişik birlikler deprem bölgesine kaydırılırken sınır güvenliği, terörle mücadele ve kadro dengesi de gözetiliyor. Ve son konu şu meşhur Amerikan uçak gemisi meselesi. Ankara'nın böyle bir talebi yok. O gemi Kıbrıs'ın batısında eğitim yapıyor ve şimdi Kızıldeniz rotasında ilerliyor. İstanbul'a gelen diğer Amerikan gemisinin ise Türkiye ile dayanışma kapsamında kısa süreli ziyareti günler öncesinden planlanıyor. Hatta Sarayburnu uygun olmadığı, Dolmabahçe'de güvenlik açısından riskli bulunduğu için açıkta demirlemesi isteniyor. Ardından Gölcük'e uğrayıp ayrılıyor.